Arkadaşlar ben Alperen. Bugün 104. gün mü 105. gün mü öyle bir şey. Bugün su içtik. Yarın tekrar su içeceğiz. Dün de su içmiştik. Biz her gün zaten su içiyoruz. 10.000 abonede de saçımızı kesiyoruz. Annem hiç beğenmedi bu kararımı. Ne düşünüyorsun anne?
Saç kesilmeyecek.
Arkadaşlar anneme inat kanala abone olun, 10.000 abone.
10.000 değil, isterse 100.000 abonen olsun. O saç gene bir seneden fazladır uğraşıyoruz biz o saçı uzatacağız diye. Öyle abone oldu diye saç mı kesilirmiş?
Evet keseceğim. Arkadaşlar hemen abone oluyorsunuz. Ben de saçımı kesiyorum. Bakın bugün 10.000 olsam yarın saçımı keseceğim.
Gider arkadaşlarınla beraber yaşarsın.
Ha niye? Saçımı kestim diye beni evden mi atacak?
Evlatlıktan reddedeceğim, evden atsam gene iyi.
Videoda itiraflar.
İtiraflar.
Arkadaşlar.
Öyle olmaz, saç yok, sakal yok.
Var sakal da var.
Öyle istemem.
Bende yok ki zaten sakal.
Niye var ya? Kesmesen var.
Arkadaşlar hemen kanala abone oluyorsunuz. Like atıyorsunuz bu videoya da. Bir de yorum atarsanız çok sevinirim.
Sen niye hep zaten benim inadıma orada bir şeyler yapıyorsun ki? He?
Sen benim inadıma bir şeyler yapıyorsun şu an. İddia belli. 10.000 abonede saçımızı kesiyoruz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Videoya like atın. Kanala abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve
10.000 olmayın.
Bay bay.